Selam herkes, ben Vales, merhaba arkadaşlar. <coughs> Yeni videoya hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben iyi değilim, teşekkür ederim. Eğer bu videoyu izliyorsanız büyük ihtimalle ben ölmüşümdür. Veya sadece param bittiği için videoyu paylaşıyorumdur. Umarım yaşanan şey ikincisi değildir. Bugün günlerden 9 Kasım Pazartesi. <coughs> Saat akşam civarı. <coughs> Bugün koronavirüs kaptıktan sonra geçen 21. günüm olması lazım. Hala öksürüyorum gördüğünüz gibi ve ateşim var. <coughs> Büyük ihtimalle atlatamadım ve bu videoyu otomatik yayına koyacağım. Ve her gün tarihi bir gün ileri alacağım. Eğer bir gün ileri alınmazsa ve video paylaşılırsa bunun ne anlama geldiğini hepimiz biliyoruzdur. Umarım param bitmemiştir. Belki de sadece ileri almayı falan unuturum. İnşallah bunu ilk günden yaşamam. Belki de sadece ömrümün 11 saati falan kaldı. Ve bunu nasıl değerlendireceğimi çok iyi biliyorum. 100.000 kere Enes Batur demek videosunu izleyerek değerlendireceğim. Neyse, size daha önceden çektiğim vlogu izleteyim. Bundan yaklaşık bir hafta önce. Muhtemelen 1 Kasım. Sabah uyanmıştım. Gözlerimi yavaşça açtım. Çünkü karşımda beni bekleyen bir hırsız olabilirdi. Evet, o yüzden her sabah gözlerimi yavaşça açıyorum.
Dün gece. Neden uyurken gözümde korona maskesi olduğunu sormayın. Çünkü koronayım. <laughs> Ve uyku bandı alacak param yoktu. Ertesi sabah.
Daha yeni uyandım. Günaydın arkadaşlar. Saat 8.
Millete uyanınca sevgilisi mesaj atar, bana atana bak.
8'de uyandım biliyor musunuz? Bakın dışarı. Evet, 8'de uyandım şu an akşam. Korona <laughs> gerçekten çok zor. Tişört alarmım yine işe yaramadı. <laughs> Neyse boşver, hani orada alarm var ya, anlamışsınızdır dedim ben. Boş verin. <coughs> Öksürmem lazım, bir de çekemiyorum. Şimdi duşa gireceğim. <coughs> İyi geldi.
Ertesi sabah.
Arkadaşlar ölmemişim de bayılmışım ya. Uyudum biraz, yine yeni uyandım. <coughs> Saat şu an 1. Gerçekten bütün gün uyuyorum ya. Günde 10 saat 15 saat uyuyorum. Her yerim ağrıyor. Çok yorgunum, bitkinim ya. Umarım atlatırım koronayı bir hafta sonra. Çünkü bir hafta sonra bitecek herhalde. Ölmeyeceğim. Neyse ben bir duşa gireyim. Evet, muhteşem oldu. Neyse bir de üstümü değiştireyim.
Düşüyorsun gözlerde, biliyorsun hiç sevmem artık komik
Ne oluyor lan bana? Bunu yapmamalıydım galiba. Yanlışlıkla oldu, bilerek yapmadım. Tam bir daha deneyeceğim, bekleyin.
Gel göğsünü gez bütün alem, çekemez konuşur el alem.
Lan ne oluyor bana?
Ne oluyor bana? Asla RG olamayacaksın. Hayır alacağım. Korona IQ düşürüyormuş, duydun mu? Hiçbir zaman yükselmedi ki düşsün. <laughs> Kesinlikle düşmüş. Az önce yaptığın hareketleri görmedin mi? <laughs> Hangi hareketleri? Sen delirmişsin. Aynen öyle. Gören de deli falan sanacak ha. <laughs> Yan komşum beni deli sanıyor biliyor musunuz? Duyuyor bazen bu sesleri falan. <coughs> Ama alakam yok yani. Evet, normal düzgün bir insanım ben. Öyle işte. Şimdi benim gözlüğüm nerede? Ben niye gözlüksüz yaşıyorum ki bütün gün? Yani hiçbir şey göremiyorum zaten. <coughs> Arkadaşlar korona çok yoruyor. Ben niye böyle videolarla uğraşıyorum şu anda? <coughs> Salıp normal bir günümü çekeceğim ki. Hah, burada. Şu gözlüğümü takayım be. <coughs> Biraz yatayım, yoruldum çünkü. <coughs> Bir şeylerle uğraşıp durdum bütün gün. <coughs> Yine akşam oldu, video çekemedim. <coughs> Bazen o kadar yoruluyorum ve bitkin oluyorum ki. Şu an kaçıncı günüm bilmiyorum da. 3, 4, 5 gün sonra falan geçmiş olması. Geçecek yani herhalde. Önceki günler çok ağırdı korona. O yüzden çekemedim bile, video çekmeye denedim ama çekemedim. <coughs> Şu an yine <coughs> bir nebze daha iyiyim. Sadece öksürük var. Konuşmadığım yerlerde öksürürsem onları keseceğim videodan, siz rahatsız olmayın diye. Sesim falan kalınlaştı biraz. Öyle, bir de IQ'm düştü. <laughs> Normal bir şey. Şimdi size biraz <coughs> korona sürecimden bahsedeyim. Şimdi öncelikle eğer siz de olursanız diye söylüyorum. Bol bol meyve yiyin, bol bol su için. Ben bunları hiç asla yapmadım. <coughs> Ama siz yapın. Şakayı falan bırakıyorum. Keşke, şu an karantinadayım bu arada. Keşke dışarı çıkabilsem. Giderdim baraja falan tükürürdüm, bir şey yapardım. Ama beni eve kapattılar. Böyle bir şey yapacağım biliyorlardı herhalde. Ve şu anda bir özel gücüm var biliyor musunuz? Evet, şu anda bir özel gücüm var. İstediğim kişinin adını verip onu eve kapattırabiliyorum. Ve <laughs> 14 gün evden çıkamıyor. Ya size en güzel yanlarını söyleyeyim. Koku alamıyorum. Hiçbir şey yıkamama gerek yok şu saatten sonra. Ya bu videoda çok fazla öyle <coughs> diğer vloglar gibi bir şey yapamayacağım. Çünkü gerçekten kötüyüm. Elimden geldiğince bir şeyler denedim. <coughs> Şimdi şöyle göstereyim. Bana şöyle bir kağıt getirdiler. Bir de iki tane ilaç getirdiler. Diğer kutusu nerede bilmiyorum. Belki de köpek yedi. Bilmiyorum. Neyse işte bana iki tane ilaç getirdiler. İki tane ilaç getirdiler. Onu story'e çekmiştim. Koyarım şu an buraya koyarsam. Size de göstereyim. Şöyle bir kağıtta geldi. Şu alttakini kullanıyorum. Alttakini de kullanmamamı söyledi birkaç kişi ama üsttekini kullanmamamı söyleyen çok fazla insan olduğu için üsttekini kullanmıyorum. Ama bilmiyorum, siz başka doktorlara falan sorarak o şekilde hareket edebilirsiniz. İlk gün kaç tane içtim? İlk gün 16 tane sadece şu haptan içtim. Evet. Ve 2 tane de başka haptan içtim. Karnım doydu haplar sayesinde. Şimdi ekstra olarak <coughs> vitamin aldım kendime. Onları içeyim. Kamerayı kurayım şuraya. <coughs> Şimdi şöyle bir damlam var. Ne olduğunu bilmiyorum. Sadece öyle kullanıyorum işte. Damlatayım ağzıma. 3 damla der. Saymam lazım. Hissederek sayıyorum. Onu suya damlatıyor insanlar ama uğraşamam. İlk başta bunu gözüme falan damlatasım geldi de damlatmadım. Siz öyle bir şey yapmayın.
Galiba 10 damla falan içtim, hissetmedim çünkü. <laughs> İnşallah ölmem. Sonra şöyle magnezyum diye bir şey var. Magnezyum çinko. Ne işe yaradığını bilmiyorum da bir işe yarıyordur herhalde. O yüzden içiyorum. Pembe yani. Pembe bir şeyin nasıl bir zararı olabilir ki dünyaya? Lan kuru kuru yutmaya çalıştım. Ölüyordum. Bekleyin, su içeceğim. Şöyle bir şeyim var. Bunları biliyor musunuz bilmiyorum. Normalde insanlar bunu suya atıyor. Hani suda eriyor, köpürüyor, bir şeyler oluyor. Görmüşsünüzdür daha önce. Ve ben ne yapacağım biliyor musunuz? Ağzıma atıyorum, patlayan şeker gibi patlıyor. <laughs> Duyuyor musunuz? Duyuyor musunuz? Evet öyle işte. Ve bardak kirletmiyorum. Acaba bunun kokusu nasıldır? Acaba telefon nasıl kokuyordu? Onu da unuttum. Vitaminlerimi falan aldım. Hiçbir şeyin kokusunu alamıyorum. Korona nasıl bir şey derseniz, öncelikle insanlar sizden korkuyor. Ve bu muhteşem bir şey. Herkesi korkutuyorum. Hiçbir şeyin kokusunu alamıyorum. Hiçbir şeyin tadını alabiliyorum. Ben de işte o gitmedi. Koku gitti, tat gitmedi. Tat alabiliyorum. Çok garip bir şey. Çünkü yemeğin kokusu olmayınca tadı çok farklı geliyor insana. Ateşim var durmadan. Yani bu ne demek oluyor? Ateşim var durmadan. Yani bu ne demek oluyor? İstediğim zaman artık okula gitmeme gerek yok. Ömrüm boyunca bir daha okula gitmeyeceğim. Ama merak etmeyin. Hala ağzım var. Şarkı çıkarabilirim. Korktunuz biliyorum. Bu arada bir süredir video atamıyordum. Yine hevesim falan gitmişti. Atasım falan yoktu. Şimdi yine heveslendim. Hatta bir editör tuttum kendime. Ayda 30 video atmayı deneyeceğim. Biliyorum yapamayacağım da deneyeceğim yani. 25 falan atarım. Editörüme selam verin. Selam, merhaba arkadaşlar. Ha işte öyle. Bu arada taşındım ben arkadaşlar. Taşındım falan, video atamadım, şey oldu, hevesim kaçtı falan. Uzun süre ara verince insan unutuyor. Alışma süreci oluyor tekrardan. Sesim de etkiliyor biraz. Hani konuşmamı, sesimi, bitkinliğimi. Çok yorgunum. Bütün gün uyumak istiyorum sadece. Başka hiçbir şey yapmak istemiyorum. Ve şöyle bir şey var. Nereden kaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Her yerden kapmış olabilirim. Ben ateşliyken evime insanlar geldi. O insanlarda hiçbir belirti yok. Hani 10 gün falan oldu çünkü. O insanlarda hiçbir belirti yok. Olması gerekiyordu. Ve etrafımda kimse korona değil. Büyük ihtimal havadan falan kaptım. Bir daha tuvaletten su içmeyeceğim. Yorumlarda öğrenmek istediğim tek bir şey var. BOFC kızları. Şaka maka TikTok'ta çektim. Şu ölürken bile belki de öleceğim. Şu haldeyken yaptığım şeylere bakın. Çektiğim videoya bakın. Ne yapayım, böyle bir insanım olmuyor. Başka türlü yaşayamıyorum. Gelmiyor içimden. <coughs> Öyle işte yatıyorum. Acaba çok kısa bir video mu oldu? Size kısa bir video vermeyi de sevmiyorum biliyorsunuz. Videoları eğlence tutmayı seviyorum. Ama bazen saçma sapan videolar attım oluyor. Ah.
Arkadaşlar şu anda koyduğum adresten beni Instagram'dan takip edebilirsiniz ve bana mesaj yazabilirsiniz. Günde 40-50 kişiye cevap vermeye çalışıyorum. Normalde de <coughs> hasta olduğumda de hiç kimseye veremiyorum neredeyse. Fan hesaplarımla falan konuşuyorum arada. Öyle. Story'de çok sık atmıyorum. Sosyal medyaya da şu 2-3 gündür hiç girmedim. <coughs> Giresim de yok valla. Telefondan, bilgisayardan uzak her şey daha güzel. Ve Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Ve NDNG Vales olmam için bana abone olabilirsiniz. Bu ay 1 milyon olmamız lazım. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Her like'tan cidden bakın başka YouTuber söylemez. Samimi bir şekilde söylüyorum, ben 1 TL kazanıyorum. Her like'tan 1 TL kazanıyorum. Ve bunu samimi bir şekilde size söylüyorum. <coughs> Like şelalesi. Yine uyuyasım geldi, zaten saatlerdir uyuyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Ne tarzda videolar gelmesini isterseniz koronam geçtikten sonra yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Bari biraz bilgisayar falan oynayayım, bir şeyler oynayayım, zaman falan geçsin. Uyumak istemiyorum çünkü uykumda öleceğim artık. Günlerdir sadece uyuyorum. Günlerdir uyuyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Şöyle. Heh. Biraz bilgisayar falan oynayayım. <laughs> Kim koydu onu oraya? 2 yıldır spor yapmıyorum. Bitmişiz be. Koronadan dolayı da spora başlamadım. Spora başlayasım vardı, şeyim vardı. Gidemiyorum spora da. Ama bulaşır diye gidemiyordum. Şu an gidebilirim. Çünkü koronayım. Ama ev karantinam var. Evden çıkamıyorum. Ev hapsim var. Mantıklı. Ben olsam ben de beni ev hapsine atardım. Birazcık en sevdiğim oyunu oynayacağım. <laughs> Tabii ki de düşünün. Düşünün. Evet, Minecraft oynayacağım. Tek yapmak istediğim şey Minecraft oynayarak ölmek. Arkadaşlar <coughs> Minecraft sunucumuza gidiyorum. Biraz oynayacağım. Muhteşem bir sunucumuz var. Evet, ben bile giremiyorum. O kadar muhteşem. IP ekrana yazdım. Mineblock.net. İnternet sitesi de var. Perşembe günü açılıyor. Etkinlikleri de orada yapıyoruz. Etkinliklere katılabilirsiniz. Ve Discord'uma da katılabilirsiniz. Eğer isterseniz. Onun da linkini açıklamaya koyacağım. Bakın şu an Discord'da Muhammed var yanımda. Muhammed kamera aç hemen. Bakın Muhammed. Ne yapıyorsun lan Muhammed? Kimse duymuyor seni. Arşın arka planına falan bakın. Evet, evet görün işte gerçek.
Senden öğrendim kanka bunu.
Hayır, ben öyle şeyler yapmıyorum.
Ne demek bu? Ne demek bu?
O ne demek? Seni çok seviyorum demek.
Vales?
Ha. Lan beni çok mu seviyorsun? Evet. Arkadaşım ilkokul zekasına sahip olduğu için ona farklı sözcükleri farklı şekilde öğretebiliyorum.
Lan?
Lan bir şaka da yaptım, o benim arkadaşım değildi.
Bir şey diyeceğim. Lan?
Böyle de arkadaşlar, şimdi evin arkasına bakın ne yapmış, ayıp.
Bekle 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 bekle.
Işıklarına bakın. Mami korona oldum, ne düşünüyorsun?
Sonunda.
Lan ne diyorsun? Lan ne oluyor? Lan ben... <coughs> Bende niye yok ondan? Muhammed'le kamera açtık. Discord'da izleyicilerimizle konuşuyoruz. Siz de Discord'a katılabilirsiniz. Ben biraz casting couch'ımda oturacağım. <laughs> Evet, burası benim casting couch'ım. Eğer isterseniz ev vlog çekebilirim.
Heh, gözünüze bir şey kaçmış da. Onu şey yaptım. Arkadaşlar şu an saat gece 2. <coughs> Biraz yine uyumuş kalmışım bir yerde. Of, korona olmak çok kötü gerçekten ya. Şunu atlatayım da. En kötüsü ağrı ve halsizlik. Baş ağrısı çok kötü zaten. Neyse arkadaşlar, ben de uyurum. <coughs> Bir videomu daha beğendiğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Bitkin düşüp videoyu böyle sıkıcı sonlandırdığım için üzgünüm. Sadece başından geçen koronayı vlog çekmek istedim. Görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.